Bugüne kadar hep arkadaşlarım için yaşadım. Arkadaşlarım için vurdum, vuruldum. Hapishanelerde büyük cezalar bitirdim. Prangalar eskittim.
Bizim ciğerimizi sökmenin bedelini ödeyemezsiniz. Sen öldürmemişsin. Öyle söylediler.
Doğru söylemişler. Ben öldürmedim.
O zaman bunu niye getirdin? Neyin borcunu kapatıyorsun? Babadır, büyüktür. Lafına itibar etmemek olmaz dedim. Kardeşimin kanı için sizden kan parası istedim. Ne o ses etti, ne sen vermem dedin. Benim anlamadığım, sen yapmadıysan cezasını çekmeye niye razı oldun? Bizim ciğerimizi sökmenin bedelini ödeyemezsiniz. Öğreneceksiniz.